Günaydın tatlışlar. Şimdi size bu güzel günde merhaba diyorum. Ama yavaş yavaş inmek zorundayım. Bembeyaz ortamı size çekiyorum şöyle. Biraz güneş açmış. Demin hava kapalıydı. Daha güzeldi. Ama daha ben yeni çıkıyorum. İki gün oldu kar yağalı. Size e, böyle merhaba demek istedim. Şöyle etrafı çekeyim. Bizim mahalle böyle kar doldu. Öyle söyleyeyim size. Her yer böyle kar. Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz. Şuraya doğru. Orada daha da kar. Böyle video falan çekeceğim. İyi olacak yani. Size şöyle göstereyim. Karı çok sevdiğim için ama Recep iki gün çalışıyordu. Bir fırsatını bulamadım. Dün de eriyor gibi oldu karlar. Sonra tekrar yağdı. Yağdıran Allah yağdırıyor yani. O tarafa doğru mu gidelim?
Nereye gideceksin hayatım?
Şöyle çekiyorum şu an. Kar yağsaydı iyiydi. Size doğru yağdırırdım. Neyse görüşürüz. Bu da bizim evin alt tarafı. Yaman'ın yani e, E beşin kenarında böyle e, nasıl söyleyeyim sana yamaç bir yer var. Böyle yeşillik alan orası. Burası çok dolar zannettim ama fazla dolmamış. Benimki de bana kartopu atıyor. Ama güzel güzel fotoğraflar çekeceğim ben şimdi burada. Bu arada size yüzümü göstereyim. Maske takmadım. Güneşe de bakamıyorum. Şöyle alayım kendimi. Böyle ee, maske takmadım. Biraz serbest bırakayım dedim kendimi. Çünkü hiç kimse yok. Bir tek orada birileri var. Biraz oynayacağım yani. Kartopu savaşı yapacağız eşimle. Bakalım. Ben karı çok seviyorum normalde ama çıkmak nasip olmadı bu sefer. iki üç gündür yağıyor yani. Ama anca kendine böyle toparlandı. Ben de güzel güzel fotoğraflar çekerim diye düşünüyorum. Bakalım. Aşkım. Sıpa ya. O da mutlu, ben de mutluyum. Çocuklar gibi. Çocuk olsak bu kadar mutlu olurduk herhalde. Ben karı çok seviyorum ya. Mikroplar da kırılmış olur hem. İnşallah şifa Allah'tan. İnşallah Allah şifa yağdırdı diyelim. İnşallah mikroplar da kırılır bu vasıtayla.
Çocuklar gibi eğleniyorduk arkadaşlar. Her yer bembeyaz.
Evet, kar kalınlığı bayağı var burada.
Aynen. Bizim olduğumuz semtte biraz daha böyle yoğun. Ee, herhalde büyük bir olasılık tepeye baktığı için. Ama çocuklar gibi mutluyuz.
Evet.
Kızlar şimdi dışarıdan geldik. Görüyorsunuz ben zaten kahveyi demiştim ya ilk başta yapamam genelde kahve makinesi aldığımda. Ama bu artık yapabiliyorum. Köpüğünü kaçtırabiliyorum yani. Ee, zaten ilk aldığımda hep her seferinde böyle oluyor. Şimdi geldik dışarıdan. Ee, ben tabii üşüdüm. Recep bir tane bardak su koydum. Recep kendine hazırladı çünkü limonlu su. Bayağı üşüdük. Şimdi sıcak sıcak afiyetle içelim inşallah kahvelerimizi. Yanına da tabii e, çikolata çıkaracağım. Bakalım çıkartayım. Ondan sonra bize afiyet olsun. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim kızlar. Ee, Recep A yüz bire gitti sabahtan. Demiştim ya A yüz birde yumuşatıcı indirime girecek diye. Bingo'nun şeyleri falan. Evet şu anda indirimde. Eğer e, Bingo yumuşatıcıyı sevenler olursa gidip alabilirler. on dokuz Şubat'a kadar indirimde arkadaşlar. Recep böyle e, inek peyniri, tam yağlı inek peyniri sevdiği için kendine böyle Mahir, e, Mahir'in evet tam yağlı Peynirinden almış. Ve e, ben e, şu şekilde göstereyim. Bingo'nun böyle e, bu siyahlılar için bu ürününü kullanıyorum ve uygun fiyatta oluyor. Gayet de memnunum. Kreatin içeriyor diye yazıyor. Bunun renklilerini de kullanıyorum arkadaşlar. Bunları şimdi üzerleri bayağı pismiş. Bunları dezenfekte edeceğim. Size göstermek için dezenfekte etmedim. Bu arada da ekran karşısına şu an çıkmıyorum. Bakımsız olduğum için kusura bakmayın. Size böyle e, kendimi bakımsız halinde göstermek istemediğim için. Ve her zamanki kullandığım ve bunu herkes çok soruyor hangi deterjanı kullandığımı, yumuşatıcıyı kullandığımı. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Kokusu da çok güzel. Hatta bir tane daha e, almadığıma pişman oldum. Bir tane daha alacağım. Stoklayacağım. Şu anda dediğim gibi on lira. E, ikisi hani otuz üç yıkamalık per, e, perbol demişim. Perbolü de kullanıyorum bu arada siyahlılar için ama e, bu genelde uygun fiyatta olduğu için bunu kullanmayı tercih ediyorum. Aynı işlemi görüyor. Bence iş görüyor yani. Öyle aman aman bir rakam vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Ve bu yumuşatıcıdan da memnunum. Bu normalde yirmi iki lira ama on liraya düştü. altmış yıkama. Ve böyle bir tost ekmeği almış. Yarın işte işe getirecek çünkü çalışıyor. Böyle bu ara sakıza düştü. Niye düştü anlamadım. Sakıza düştü kendisi. Böyle ikili sakız görmüş. Bu küçüklükteki küçüklüğümüzdeki sakızlara çok benziyor. E, bu e, nasıl söyleyeyim size, balonlu dam sakız tadında. Ya bilenler bilir, şimdi aklıma gelmedi ama bizim doksanlı senelerinde böyle sakızlar vardı. Benim de çok hoşuma gidiyor. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, o gün metrodan almamıştık. Eşim sodayı çok seviyor ve A yüz bir'de uygun fiyatlı. Metroda nereden baksan yirmi dört liraya falan geliyordu bu. Ee, ve yirmi dörtlüsü iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmisi pardon yirmilisi satılıyor. yirmi dörtlüsü demişim. Orada yirmilisi e, yirmi dört lira falandı. A yüz bir'de on sekiz liraya düşüyor arkadaşlar. E, kampanya indirim yapıyorlar ve fiyatı da gayet bence uygun, makbul diye düşünüyorum. Ve Beypazarı e, eşim çok seviyor. Ben içmiyorum ama kahvelerin yanında falan çok güzel gidiyor bence. Bir de şöyle size göstereyim. Şimdi boşunu göstereceğim arkadaşlar çünkü kaldıramayacağım. on litrelik sakanın suyundan aldık dün. Ee, böyle artık damacana kullanmaktan e, Daha doğrusu damacana kullanmak istemiyorum. Birden bitirdim damacana kullanmayı. Böyle pet şişelerden alıyorum. Hani hızlı tüketiliyor diye düşünülüyor, düşünüyorum ve daha e, sağlıklı diye düşünüyorum. Hiç yoktan Saka'yı bildiğimiz bir marka. O pet, e, daha doğrusu damacanalar nereden geliyor hiçbir bilgimiz yok. O yüzden e, bundan alıyorum ve hızlı tüketildiği için iyi oluyor. E, böyle on litrelik suyundan aldık arkadaşlar. Sık sık da böyle alıyoruz artık. Böyle yani şimdi boşunu gösteriyorum. Bunu çöpe atacağım. Böyle yani arkadaşlar aldıklarımız bu kadar. Dediğim gibi yumuşatacağımdan bir tane daha alacağım. Gün içerisinde çıkar mıyım bilmiyorum. Böyle. Bakalım ileriki videolarda, daha doğrusu ee, gidişat neyi gösterir onu bilmiyorum ama tekrar size geri döneceğim. Şimdi sizlere e, saç dökülmesine karşı e, şeyi tarif edeceğim. E, neydi hayatım bu? Saç dökülmesine karşı etkili macun gibi bir şey arkadaşlar. Bunu tarif edeceğim. Ee, ve e, bundan gayet memnunlarmış. Eşime iş yerinden bir arkadaş söylemiş. Size de e, şimdi okuyayım. Ondan sonra da yapılışına geçelim. Malzemeleri: yirmi diş sarımsak, bir bardak zeytinyağı saf, bir bardak, bir bardak diyor hayatım bu. Bir su bar, şey çay bardağı değil. Bir su bardağı alkol. Etil alkol arkadaşlar. Ee, mikserde e, mikserde krem halinde haline iki e, haline getirecekmişiz. İki günde bir e, iki saat bekleyecekmişiz saça sürüp sonra yıkayacağız. Şimdi malzemelerini söylediğime göre yapılışına geçelim. Bir bardak zeytinyağı, bir bardak e, etil alkol. Etil alkolü normalde satmıyorlar ama tanıdık bir yer bulabilirseniz bu şekilde etil alkol alabilirsiniz. yirmi tane de diş. Bunları macun şeklinde bunun içinde getirmeye çalışacağım. on yedi, on sekiz, on dokuz tane var hayatım.
Ama çok büyük oldu.
Mikserimi aldım. Çünkü onda olmayacak. Tane tane yaptı çünkü. Bir bardak sıvı yağı koyuyorum arkadaşlar. Zeytinyağı pardon. Sonra etil alkolü de böyle koyduk. Aseton gibi koktu.
Ne?
Etil alkol.
Aynen.
Size göstereyim. Şu şekilde hafif taneleri kalıyor ama bir şey olmaz. Macun kıvamına geldi. Yani şu şekilde özleşti, öyle söyleyeyim. Herhalde bu tortuların kalmasından da bir şey olmaz dedi. Eşim arkamda zaten. O ne diyorsa onu yaptım. Biraz daha geçireyim mi sence hayatım?
Yapabilirsin biraz daha.
Yani şu an bu özleşti. Bu kadar. Bunu da sürüp e, ne kadardı? Günde iki günde bir iki saat saçta bekletiyorsunuz arkadaşlar.
Streçli
E, streçleyip herhalde kaldıracağız değil mi?
kafana.
Aynen. Kaba koyup streçleyip kaldırabiliyorsunuz. İki günde bir de iki saat boyunca saçta bekletiyorsunuz. Sonra ha, si, saçını mı saracaksın? Ha, saçı saracakmışız arkadaşlar. Streç filmle e, saçınıza uyguladıktan sonra iki saat bekleyeceksiniz. Streç filmle saçınızı saracaksınız. Sonra yıkayacaksınız. E, inşallah şifa olur. Eşime de inşallah şifa olur diyorum.
Bu sefer bekletmedim seni.
Aşk her şeyi iyileştiriyor. Sevgi iyileştiriyor. Neyse, sesini kısayım kızlar. Şimdi ee, Safiye'yi izliyorum, Masumlar Apartmanı'nı. Bu bölüm de baya baya sardı yani. Böyle yani kızlar. Şimdi size de veda edeyim. Videoyu da fazla uzatmayayım. Bu arada burayı da ee, bir takım şeyler gene yapacağım. Koltuk örtüsü falan almayı düşünüyorum. Yani daha doğrusu T V battaniyesi. Şuraya da bir bitki falan ve e, sehpamı da değiştirmeyi düşünüyorum. Ama yapacağım bakalım. İlerleyen zamanlarda inşallah bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Biliyorsunuz orası benim kahve köşem. Böyle yani arkadaşlar, size de videomu fazla uzatmayayım, veda edeyim istedim. Ee, bugün e, bu video ufak bir alışveriş videosu ve e, karlı bir günün videosu ve de e, saçla ilgili bir e, tarif verdim biliyorsunuz. Saç dökülmesine karşı. Onunla ilgili bir video olsun ve videomu burada fazla uzatmadan kapatayım. Size de burada veda edeyim. İnşallah videomu beğenerek ve sonuna kadar isteyerek izlersiniz. Videoma, ee, daha doğrusu kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Aşağıdaki zile de e, açarsanız e, videolarımdan haberdar olursunuz. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.